Abi Gence'den geçiyor musunuz be?
Geçiyoruz, istiyorsan atla gel seni bırakalım.
Binebilir miyim abi?
Bırakalım ama beş manat.
Sağ ol abi. beş manat.
Ya dört manat olsun, sen Türk kardeşimizsin.
Sağ ol abi, çok iyisin valla.
Sen kardeşimizsin.
dört saat bu yoldan dümdüz git abi.
Oha, o ne?
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Şimdi daha profesyonel bir şoföre veriyoruz arabayı.
Aha, araba böyle kullanılır abi, bak bak. Görüyorsun değil mi? on beş litre çıktı hemen.
Geldik.
Mükemmel, alkışlar alkışlar Gence.
Karabük, Karabük. Bu da Karabük Kardemir. Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam. Lan tamam tamam. Ya ben dedim abi burada.
Bozuk o bozuk. Kırık. Buruk. Bütün bildiğim, bütün bildiğim Türkçe kelimeleri kullandım.
Abi bütün tuşlara bastın sen de. Adam anlıyor zaten bizi ya.
Olsun olsun. Aa.
Hayda bu neymiş ya? Kral odası.
Wi-Fi'ye nasıl bağlanacağız?
Wi-Fi kodu, Wi-Fi kodu budur.
Q R mı? Ha o.
Ee, Bu menüdür. Yemek menüsü.
Ha menü.
Ha evet.
Tamam, bir şunu şifre bu.
Ha evet evet. O ha bütün bütün kodlarını <laughs> biliyorum, Türkçe biliyorum.
Password. Tamam.
<laughs> Bütün kodlarını hepsini.
Bakayım İngilizce biliyorum ona şimdi.
Aha kuş. Aa, burada vurdum. Kanı duruyor burada. Kana eline bulaştı.
Ah be kardeşim.
Bilmiyorum ya.
Qəbul etsin qardaşlar.
Merhaba.
Yaxın gələn adınız da deyil, burada Ağaya Yasin oxunur. Adınız nə?
Ne abi?
Yasin okunur diyorsunuz.
Evet. Ocaq sahibinə, imamlara, peyğəmbərlərə, dünyadan köçən əzizlərimizə Yasin oxunur.
Aha.
Adınız nədir?
Mert.
Mərd tərəfindən. Qardaş.
Mustafa.
Gökhan.
Mustafa Gökhan.
Evet.
Hı.
Gökhan.
Ha, öyle yazabilirsiniz.
yüz iyirmi dörd min peyğəmbərlərimizə, on iki imamlarımıza, on dörd məsumlarımıza, ocaq sahibi Şahzadə İbrahim ağa, seyidlərə, seyyidələrə, şehidlərə, Azərbaycan Kərbəla şehidlərinə və cəmi gözü ocağınızda haqqı boyunca sizdən Quran gözləyən əzizlərimizə. Gəlin sizi Quran altına da keçirim. Allah sizi bəd nəzərlərdən, pis əməllərdən qorusun inşallah.
Amin inşallah.
Keçə bilərsə, kim də gücü nəyə çatsa sədəqə kimi qoysun Quran.
Evet, dur ben de bozuk vardır bakayım. Var mı bakayım da.
Allah qəbul eləsin.
Şöyle bıraktım. Teşekkür ederim.
Qoyun.
Abi kutsandım resmen ya, yemin ediyorum. Ben hiç böyle bir şey görmemiştim hayatımda.
Bir, bir, mükemmel bir şey oldu, hikaye oldu.
Evet, çok enteresandı.
İçeri koyacak mıyız böyle? Arkaları, arkaları dönük çıkıyorlar şey olmasın diye.
Ha, saygısızlık olmasın diye mi?
Sırtlarını vermiyorlar.
Yəni yaxın gəlin, gəlsin ocağa inşallah övladlarımızın gəldiyimiz ocağa İmam qapısına gəlib Allah sizi bu qapının təşəkkür. Qalsın yazdığım
Şimdi bu ne? Bu şey.
Bu ne ya?
Kerbela'da şehitlik makamı, e, Kerbela'da Hazreti Hüseyin şehit olduktan sonra Kerbela toprağına kutsallık atfediyorlar ve toprak, dokun dokun o şey, şimdi zaten ne olduğunu söyleyeceğim. Toprak Ali'nin masum kanıyla ne derler?
Islanınca.
Islanınca lekelendiğini iddia ediyorlar ve bu yüzden de toprağa direkt secde etmiyorlar.
Hı.
Bunları secde edecekleri yerlere koyuyorlar.
Aa, gerçekten mi?
Alın, evet, alınlarını bunun üstüne koyuyorlar. Evet.
Taşı, taşı buraya koyuyor.
Kafalarını önüne koysunlar yani.
Nasıl? Ben anlamadım.
Hani, ya yaşlılar bazıları eğilip kalkmada sorun yaşayınca buraya oturuyor, taşı buraya koyuyor. Bak orada var.
Ha.
Secdeye hani.
Okuma şeyi olmasın abi o.
Yok rahle değil. O kadar uzak olur mu rahle?
Rahle değil mi? Ha?
Şöyle şöyle kapıya koyuyor işte, taş var burada.
Rahle öyle değil. Bu namaz kılmak için bence.
Taşı da buraya koyuyor.
Şurada ne var? Ha, taşı buraya koymuşlar zaten, baksana.
Bak var bak taş var. Taşlı olan var bak versiyon.
Gökhan bak, taş varmış burada.
İfk olayı diyorlar. Ona yani kolye, zincir olayı deniyor o işe. Peygamber Efendimiz yaşarken sefere gidiyor. Sefer esnasında da nikahlı eşlerinden bazılarını yanına alıyor. O seferde de Hazreti Ayşe'yi almış yanına.
Hı hı.
Sefer dönüşü yanlış hatırlamıyorsam bir yerde dinleniyorlar. Orada insanlar ihtiyaç molası falan yapıyorlar. Neyse Hazreti Ayşe bir kervan düşünün. Kervanda böyle omuzlarda taşı, omuzlarında insanlar, köleler veyahut da hayvanların üstüne koyuyorsun. Üstüne böyle kubbe gibi bir şey var. Böyle kapalı bir şey. Onun içinde seyahat ediyor. Hani öyle düşünün.
Ha, birileri taşıyor ve ha.
Onu indiriyorlar, kaldırıyor, birileri taşıyor. O durulan, gece vakti durulan yerde Hazreti Ayşe biraz uzağa gidip orada ne derler? Tuvalet ihtiyacını gidermiş. Artık ne ihtiyacı varsa onu gideriyor. Gerisin geriye gördüğünde bir bakıyorlar ki kervan hareket etmiş. Kervan kaçmış.
Aa.
Tamam. Tabii bunun sebebini de şöyle söylüyorlar. Hazreti Ayşe çok genç yaşlarda evlendiği için kilo olarak da bir insanı taşıyıp taşımadığında fark edebileceği bir kiloya sahip değil. O yüzden sefer hafif, tabii zayıf olduğu için.
Hafif olduğu için. Ha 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 anladım. Ha.
Hazreti Ayşe de oturmuş oraya, demiş ki ya zaten seferlerde şöyle kervan şeylerinde bir önden giden var. Öncü, bir de en arkadan toplayıcı vardır.
Hmm.
Onlar o arkadan gelen beni zaten götürür, hani benim burada olduğum.
Arkada kalanları mı o?
Orada bekliyor. Sahabeden yani veyahut da Medine eşrafından bir çocuk, genç, yakışıklı bir adam geliyor. Üstündeki eşekle veyahut da hatta deveyle neyse devesini ona veriyor. Öyle yola devam ediyorlar. Hazreti Ayşe ile Medine'ye varıyorlar. Bu olay yaşandıktan sonra bu olayın da yaşanmasının en temelinde şöyle bir olay var. İstira, e, tuvaletini gidermeye gittiğinde Hazreti Ayşe tekrardan alana dönüyor.
Hı hı.
Fakat bakıyor kolyesi yok. Kolyesini aramak için bir daha geri dönüyor. İfk olayı ismi, ifk evet kaçırmasının olayı ifk demesi, ifk olayı denmesinin sebebi de kolye Arapça.
Ha, o yüzden mi kaçırıyor şeyi?
Hani zincir kolye olayı. Hani ismi de oradan geliyor.
Hmm.
Medine'ye döndüler falan filan.
Bir vakit geçiyor, bir ş- ne, şaiye alıyor. Hani herkes diyorlar ki Hazreti Ayşe Hazreti Peygamber'i aldattı. Bu adamla birlikte olmak için bunu yaptı falan filan. Hazreti Ayşe bunu duyuyor. Çok üzülüyor falan. Hazreti Peygamber'in de aklına şüphe mi geliyor veyahut da bir şey düşüyor. Neyse evi ayırıyorlar. Hazreti Ayşe bundan da şüphe yapıyor. Çünkü sen bana güvenmiyor musun filan. Bu olayların olduğu esnada iddia şu ki hadis kaynaklarında veya tarih kaynaklarında Hazreti Ali demiş ki ya demiş görmüyor musun peygambere hitaben? Ne mescitte huzurumuz kaldı Müslümanlar olarak ne çarşıda ne pazarda.
Hı.
Herkes hem sana hitaben hem de Müslümanlara hitaben türlü türlü laflar ediyorlar. Sana kadın mı yok? Boşa gitsin bunu demiş. Bu da Hazreti Ayşe'nin kulağına gelince Hazreti Ayşe bunu hiç unutmuyor. Sonra ayetle Hazreti Ayşe'nin na- namusu temizleniyor değil de ne nasıl davranış şeklinde büründü Allah tarafından temize çıkartılınca peygamberin evine geri dönüyor ama Hazreti Ayşe bu Hazreti Ali'nin kendisine söylediği bu lafı hiç unutmuyor.
Söyleniyor ha. Hı hı.
Peygamberin ölümünden sonraki o siyaset savaşında hep ona karşı cephe alıyor.
İmamzade Buhari'nin türbesinden çıktık. Şimdi göller bölgesine gideceğiz. Göygöl. Bir de bir göl daha vardı. Oteldeki abi dedi ki oralara gidin görün dedi. Doğası falan bayağı güzelmiş. Türbeden çıktık. Şimdi göllere geçeceğiz. Oraya akşam edip akşam da Aliye Parkı'na gidin dedi. Orası güzel dedi bayağı. Oraya geçeceğiz.
Bu bütün şoförlük zanaatlarını gösterdim. Bu yol bizi nereye getirdi acaba?
Şöyle bir mısırcı olsa da mısır alsak ya.
Mısır mı ya abi? Göle geldik mısır diyorsun ya.
Oğlum tansiyonum düştü benim.
<laughs> Su vereyim mi?
Tamam halledeceğiz mi?
İyi gelir mi tansiyona?
He, arabayla götürüyor dedi.
İrtifa çocuğun şeyini bozdu.
Para vereceksin, araba seni götürecek diyor Maral'a.
Ha aynen.
Onu diyor mar.
E, yirmi beş metre diyor Maral Gölü'ne de.
Marşrut. Hayır, bence marşrut dedi. Araç orada diyor. yirmi beş metre ileride araçlar var diyor. Git onlara bin.
Abi yürümüyor mu ben anlamadım, enteresan.
Ama biz şu an hala yanlış yerde.
Göl göl böyle.
Araç.
Araçla mı gidiliyor?
Marala.
Yürüme gidilmiyor mu ya?
Olur, o da olur ama ama aracı da var.
Var mı?
Araç da var.
Kaç?
Maral, Marala arac var.
Ha öyle mi?
Maral. Bura Göyçay, ora Maral.
Buradan kaç dakika sürüyor ki?
beş manat.
beş manat bir kişi.
Bir kişi.
Bir kişi.
Hə.
Vay arkadaş.
Maral gölü. Nəyimə lazımdır? Nə edirəm? Bir balaca göl görəcəm orada.
Aa.
beş manat maşın pul verir.
Buradan buradan kaç dakika gidilir?
Değer mi? Güzel mi?
Yox.
Yəni yolu heç xoşuma gəlmir.
Vallahi. <laughs>
Lənkəran super, Şəki super.
Para verinde hiçbir şey güzel değil.
Değmez mi?
Qəbələ super.
Para, para tutum değmez.
Gedin Qəbələyə, Şəki.
Ha, <laughs> para verdiği için vermiyor.
Havası da təmiz, gözəl. Lənkəran da gözəl.
Ha.
Hə, gəzmişik. Bir dənə bura qalıb. Bu da birinci, birinci axırıncı olsun.
<laughs>
İstanbul'dan mı geliyorsunuz?
Sayılır, İstanbul sayılır. Sakarya, Ankara.
Ha, lap yaxşı. Xoş gəldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Burada sizin vətən.
Ha, sağ olun. Güzelmiş ha, değil mi?
Aynısı bizim Trabzon Uzungöl'de vardı. Nasıl anası?
Ha.
<laughs> Adamlar bak ya.
Abi Bolu Gölcük'te nasıl tutuyorsun mesela bugün ama bu çok güzelmiş burası. Vay bak Azeri kankalar dedim benim Gökhan, seni tebrik ediyorum.
Burada Kepez Dağı olaydı abi.
Şu beyaz olanlar mı?
Aha, Kepez Dağı.
Ha.
Zelzele zamanı bu çay olmuş.
Aha. Ç-
Çay imiş. Zelzele da uçup çayın önünü kesiyor. Bu göl yaranıyor.
Tamam. Hı hı. Ha öyle mi?
Ha.
Ha, nerede kapanıyor bu gölün ucu?
Onu bilmiyorum ben de.
Ha bilmiyorsun.
O, o çok öncelerden.
Burayı nasıl böyle hiç bozmamışsınız abi? Yemyeşil ya. Bizim de Türkiye'de çok güzel yerler var.
Koruma alanı. Koruma alanı. Ben İstanbul'da oldum ve orada mesela parklara falan o kadar da bakmıyorlar.
Koruma alanı. Yani ha, biraz öyle ha.
Ha, ben Taksim'in o metronun yukarısında parkta falan çok oldum.
Ha.
O İstanbul'un her yerini gezdim ben.
Hı hı.
Mesela orada çok mesela koruma koruma o kadar da şeydi.
Ya şehirlerde yok zaten de dağlık alanlarda falan da yok.
Ha.
Burası çok güzel korunmuş ya. Baksana şuralara abi.
Ha bizde böyle ha koruma alanına giriyor.
Manzarası falan çok güzel ya.
Devletin koruma alanı.
Hı. Burada yüzülmüyor değil mi abi?
Yok.
Yüzme yok, yasak herhalde.
İzin yasak. Burada izin yok.
Hiç suyun kenarına bile giremiyorsun.
Yok, izin yok burada.
Öteki gölde kenara kadar iniyorsun dediler, suyun kenarına kadar.
Yüzmek istesen mesela da e, Nabran, Kaçmaz.
Ne derler oralara abi bilmiyorum. Göl mü oralarda yine?
O, o orada hem deniz hem orman bir arada.
Ha öyle mi?
Aha.
Deniz mi yoksa göl mü?
Deniz, deniz, orman ve bazı yerler var ki mesela denizin akıntıları orada şey yaratmış.
Deniz.
Göl, göl, göl yaratmış.
Allah Allah.
Nabran yolumuz.
Hazar Denizi değil değil mi abi?
Hazar Denizi, Hazar Denizi.
Orada da yüzüyorlar mı?
Ha, yüzme yeri.
Temiz midir orası?
Burada denize girdin mi hiç?
Yok girmedik.
Bakı'da.
Yok girmedik.
Yani yok.
Her yeri temiz değil herhalde. Bazı yerlerini gördük çünkü.
Mesela e, mesela Marmara'ya falan mesela sen Marmara'yı falan görmüş adamsın da. Ha, ha Karadeniz Marmara.
Girdim orada yüzdüm, çok yüzdüm. Hı hı.
Oraları görmüş adamsın. Hazar çok bulanık.
Hmm.
Yani yüzmek mesela orada sen iğrenirsin.
Hı hı. Yüzen oluyor mu peki?
Olur. Biz, biz orada yüzüyoruz mesela.
Olur. Ha valla. <laughs>
Ha. Ama o oralar ben ben Marmara falan görmüşüm, orada yüzmüşüm de.
Hı hı. Yüzdün mü Marmara'da?
Ha, o yüzmüşüm ha.
Öyle mi? İstanbul Boğazı'nda yüzdün mü?
Ha, yüzmüşüm.
Yüzdün.
Oraları gör, görmüş adamsın mesela Hazar çok bulanık.
Hmm.
Çok bulanık. Çünkü oranın altı kayalık, Hazarda kum.
Biraz öyleydi. Ha öyle mi?
Ha, rüzgar mesela dalganı vurdu ha çamur ediyor.
Çamur ediyor suyu. Ha.